Esselamu Aleyküm Müslüm Efendim. Ben Risale-i Nur'ları anlayamadığım zaman üzülüyorum. Kitabı okumaktan vazgeçiyorum. Bu konuda yanlış mı yapıyorum? Tavsiyeniz nedir? Efendim sizi bir türlü görmek nasip olmadı. Şu korona kalktıktan sonra ziyaretine gelmek istiyorum. Bizim ziyarete liyakatimiz yok. Ama bir kardeş olarak, bir Müslüman olarak Müslümanlarla görüşmeyi arzu ederiz. Gelelim Risale-i Nur'dan anlayamadığın meseleye. Mesela insanın güneşte bulunmaya ihtiyacı var mıdır? Bilmem ne vitaminleri alıyor değil mi? İnsan uzun müddet güneş görmese bedeninde zararlı, yaralar, zararlar oluyor. Ama o güneşte gezmesinde şuuru taalluk ediyor mu? Ben şunu gıdayı alıyorum, bu gıdayı alıyorum, güneş bana faydalı oluyor. Faydalı olmanın hepsi insanın şuuruna ve aklına ve ilmine tabi değildir. Şimdi gayet basit. Mesela sevdiğin bir insanın huzurunda bulunmanın matematiksel olarak sana ilavesi nedir? Hı? Yani pratikte bir ilavesi var mı? Nefret ettiğin bir adamla sevdiğin bir adam arasında, ikisinin arasında sana gelen bir şey var mı yani? Değnekti, dayaktı, hakaretti, hiçbir şey yok. Sevmediğin bir adamın yanında oturuyorsun. Sevdiğin bir adamın yanında oturuyorsun. İnsanların istifadeleri yalnız aklın ve ilmin şuura tabi değildir. İnsanlarda çok manevi cihetler vardır. İnsan çok yüksek yaratılmıştır. Risale-i Nur, zamanın nefesi, İsa nefesini taşıyan bir eserdir. Risale-i Nur vazifeli bir eserdir. Risale-i Nur'un ilmi yalnız bir tarafıdır. Risale-i Nur'un insana fayda veren taraflarından bir tanesidir ilim. İnsanın kalbinin gıdaya ihtiyacı var, ruhunun gıdaya ihtiyacı var, hafinin, ahfanın gıdaya ihtiyacı var. İnsanın simasının, bedeninin aynen güneş şuağı gibi ihtiyacı var. Risale-i Nur bunların hepsini temin eder. Risale-i Nur yalnız içindeki ilmen münhasır değildir yani. Mürşittir Risale-i Nur. Risale-i Nur mürşittir. Kalp hissesini alır, ruh hissesini alır.
İnsana nurani bir tecelli temin eder Risale-i Nur. Risale-i Nur'un dersinde bulunmak, Risale-i Nur'u okumak yalnız ilmi bir fayda temin etmiyor. Risale-i Nur vazifeli bir eserdir. 14. asrın kıyamete kadar tecdit vazifesini görecek olan vazifeli bir eserdir. Onun için ben anlayamıyorum. Bizim anlayamadığımız çok yer var. Risale-i Nur'un ne kadarını anlıyoruz ki? Keşke bunu söyleyen zat Mehmet Feyzi Efendi Hazretlerini bir kere görmüş olaydı. Bir kere. Ve o zatın sözü şudur. Kardeşim, biz Risale-i Nur'un her meselesini anlayamıyoruz. Dersleri çok yüksek. Anladığımızda iktifa edeceğiz. Mehmet Feyzi Efendi'nin sözü bu. Mehmet Feyzi Efendi üstadı ziyarete gittiği zaman 500 cilt temel ilim kitabını okumuş, talimini yapmış bir haldeyken üstadı tanıyor. Bu mahkeme zabıtlarıyla sabit. Bunu Denizli Mahkemesi'ne götürdükleri zaman evinde yaptıkları araştırmada evinde 500 cilt ilim kitabı çıkmış bir adam. Ve bunların hepsini okumuş, diplerini çizmiş bir adam. Ve bu ilme sahip bir adam 6 sene de ayrıca üstaddan ilim dersi alıyor. Arapça ve ilim dersi alıyor. Ve ömrümde hiçbir şeyle iftihar etmem. Bir tek şeyle iftihar ediyorum. O da Risale-i Nur'un tamamını üstada ders olarak tekrar ettim buyurdu. Dersini tekrar etmiş. Risale-i Nur'daki anlayışını, o her şeyini, dersini tekrar etmiş. Bu Mehmet Feyzi Efendi. Ve bu zatın sözü bu. Biz Risale-i Nur'un her meselesini anlayamıyoruz. Bana söyledi, ikinci ağız değil. Dinleyen benim. Ve ben de yalnızdım o zaman. Kardeşim, biz Risale-i Nur'un her meselesini anlayamıyoruz. Dersleri çok yüksek. Anladığımızla iktifa edeceğiz. Onun için bu kardeşim endişe etmesin. Yani Risale-i Nur'u kendisi her tarafını anlayamıyor da başka bir anlayan var zannetmesin. Sebebi şu. Risale-i Nur müceddittir. Kıyamete kadar ümmet-i Muhammed'in manevi ihtiyaçlarını Manevi anlayışını, ibadetteki istikametini muhafaza etmeye, anlatmaya mükellef ve vazifeli bir eserdir. Eğer bugünkü adam her şeyini anlasa, yarınki adama bir şey kalmaz. La teşbih aynen Kur'an-ı Kerim gibidir. Kur'an-ı Kerim 1400-1500 sene evvel ki adama o günün ihtiyacına göre ne lazımsa anlatıyordu. 1500 sene sonra bize de ne lazımsa bize bugün onu anlatıyor. Aynı eser olsa olur mu? Aynı mana olsa olur mu? Tamamını anlasa olur mu? Olmaz. Kıyamete kadar Kur'an-ı Azimüşşan'dan daha anlaşılacak çok şeyler var. Risale-i Nur da vazifeli bir eserdir. Hiç kimse ben Risale-i Nur'un tamamını anladım deme gücüne sahip değildir. Kendi nasibi ne kadarsa o kadar anlar. Biliyorsunuz bize sual geldiği zaman diyoruz. Biz ne kadar anlıyorsak o kadar konuşuyoruz yani. Doğru söz bu yani. Bu tevazu mevazu değil yani. Aynen böyle yani. Ne kadar anlıyorsak o kadar söylüyoruz. Çünkü anlamadığımız çok şeyler var. Geleceğin dersi olan çok şeyler var. Onun için bu kardeşim Risale-i Nur'ları okumayı bırakmasın, anlayabildiği kadarıyla şükretsin, iktifa etsin, bilsin ki o okuduğu zaman onun haberi olmadan zihninde inkişaf olur. Kalbinde nuraniyet olur, ruhunda inkişaf olur. Sırrı hafisi ahfası ders alır. Risale-i Nur öyle bir eserdir.